Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda YouTube kanalımda bana son günlerde sorulan üç soruyu değerlendireceğiz ve bunları size anlatmak için efor sarf edeceğim. Şimdi ilk sorudan başlamak istiyorum. İlk soru e, herhangi bir P D F'in yahut kendimiz oluşturduğumuz bir P D F'in içerisindeki sayfaların yerini değiştirip değiştiremeyeceğimiz e, hakkındaydı. Şimdi buradan şu yukarıda görmüş olduğunuz e, dört kutucuk, dört tane karenin olduğu kısma tıklayacağız ilk başta. Şuraya tıklayalım. Burada sayfaların sırasını görüyorsunuz arkadaşlar. Hangi sırada hangi sayfa var. Şimdi ben burada e, size iki sayfa arasına nasıl bir sayfa yerleştirebileceğimizi e, göstereceğim. Şimdi burada artı işaretine tıklayıp buradan kare kağıt ekliyorum ben buraya herhangi bir sayfa. Şu sayfaya tıklayıp gelip burada öncelikle bir şeyler yazayım. Ee, örneğin on beş on beş Kasım iki bin yirmi. Şimdi bu sayfaya bir yazı yazdık. Şimdi arkadaşlar bu sayfayı şu şekilde basılı tutarak Apple Pencil'la herhangi bir iki sayfanın arasına alabiliriz. Bu şekilde taşıyarak daha ileri veyahut bir daha basılı tutalım. Basılı tuttuktan sonra yukarıya doğru aynı şekilde taşıyabiliriz. Sayfa kadar götürebiliriz. Bu tamamen sizin hangi sayfayı istediğinize bağlı. Getirip en başa da koyabilirim. İki sayfanın arasına yerleştirebilirim. Tamamen sizin isteğinize bağlı nereye yerleşeceği. Örneğin bu sayfanın arasına denk geldi. elli dokuz ile altmışıncı sayfanın arasına aldık. Siz nasıl arzu ediyorsanız artık. Bir diğer soru yine aynı P D F üzerinde göstermeye çalışayım. P D F'in üzerinde düzenleme yapıp yapamayacağımız, orayı yazı yazıp yazamayacağımız hakkındaydı. Şimdi şöyle bir örnek göstereyim. Şurayı ben çiziyorum. Fosforlu kalemle. Şurayı da çiziyorum. Şurayı da çiziyorum. Şurayı, şurayı farklı renk yapayım. Şimdi arkadaşlar bu dosyayı aynı bu düzenleme yaptığınız şekliyle iki farklı e, formatta paylaşabilirsiniz. Birincisi programın kendi uzantısı olan GoodNotes. Eğer programın kendi uzantısı olacak şekilde yollarsanız, yolladığınız başka bir iPad ise yahut başka bir program, e, programın açıldığı bir e, cihaz ise o cihazda da bu yaptığınız şeyi aynı şu an olduğu benim sildiğim gibi silebilirsiniz. Fakat göndereceğiniz e, uzantı P D F şeklinde ise bunun üzerinde hiçbir oynama yapamazsınız. Bunları silemezsiniz. Bunu belirteyim. Eğer GoodNotes uzantısıyla gönderirseniz üzerinde değişim yapabilirsiniz tekrar aldığınızda, ama P D F şeklinde yollarsanız asla üzerinde değişiklik yapamazsınız. O çizdiğiniz, yazdığınız şekilde kalır. Bunu unutmayalım.
Bir diğer soru, şöyle genel dosyalara gelecek olursak, e, bir e, tıp okuyan biri sormuştu yanılmıyorsam bu soruyu. Evet, hatırlıyorum şimdi. Şimdi o bana şu soruyu sormuştu. Bütün dokümanların içerisinde bir arama yapabilir miyim diye sormuştu. Evet, şu an e, bütün dokümanların içerisinde arama yapabilirim. Gelip bir e, dosyanın içerisinde yapabilir miyim diye sormuştu. Evet, bu dosyanın içerisinde de yapabilirim. Bir belgenin içerisinde yapabilir miyim diye sormuştu. Evet, belgenin içerisinde de arama yapabilirsin. Yani tüm dosyaların içerisinde, klasörün içerisinde, o klasörün içerisinde yer alan bir kitabın içerisinde ayrı ayrı üç farklı şekilde arama yapabilirsin. Bu da bu şekilde. Başka sorularınız olursa e, onları da yanıtlayabilirim zaman içerisinde fırsat buldukça. E, iki gün öncesine söz vermiştim bu videoyu çekmek için. Zamanında çekemediğim için hepinizden özür diliyorum. İyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.